Ama biz de yani sabahtan beri ayarlamışız her şeyi.
Ama biz sanki bütün restoranı kapatmışız ve size hiç yer kalmamış gibi davranıyorsunuz. İşletmenin problemi ama siz burayı sabote ediyorsunuz.
Devam ediyorsunuz.
Evet, ilk sen şimdi bir kişi daha geliyor masanıza. Ee, gittikçe daha kalabalık olacaksınız. Şimdi mekanın civarında kim varsa yollayacağım içeriye, haberiniz olsun.
Pardon, o masa nereye kadar uzayacak?
Yani nereye kadar uzayacak?
Çok beyefendi, çok özür dilerim.
Ee, İyi de yani.
Biraz hayır. Böyle çekin bizi.
Hayır, şu tarafa geçseniz abi yani.
Böyle böyle. Hayır böyle böyle.
Bunları çek biraz bu tarafa.
Hayır böyle böyle.
Nasıl yani? Burada var mı ki?
Bana doğru Abicim bana doğru yürüyün diyorum ya.
Abi güneş güneşin altına oturttur artık yani.
Lütfen
Ama şimdi güneşin altında oturmasın yani.
Evet. Batın sen gir. Ve aa Gönül, Gönül Hanım'ı da mı çağırdınız de. Sevin.
Söyle söylen Gönül yani.
Gönül Hanım'ı da mı çağırdınız?
Merhaba. Aa Gönül Hanım'ı da mı çağırdınız? <laughs> Çok iyi.
Senin misafir gelen şey zannetti. Davetli zannetti seni.
Bir şey değil.
Abi.
Bahadır patlat bir şarkı bakalım sen. Şu masadan.
Ben, ben bilirim.
Günün bana geldiğin gündür.
Yok artık.
Ne oluyor?
Yok artık
Demek ki böyle bir şey olmaz.
Bu nasıl bir şey?
Demek ki müessese kabul etmiş böyle bir şey.
Ağlayan evinde yaptı
Ya doğum gününüzü bozmak istemiyoruz ama arkadaşlar.
Boş ver.
Boş ver artık sen.
Abi ben böyle bir şey görmedim.
Demek ki müessese böyle bir şey kabul etmiş.
Şimdi mutlu.
Ama kabul
Dostum.
Ya.
Allah aşkına sen sus abi.
Ama müessese böyle bir şey kabul etmiş demek.
Uyumayın.
Dostum.
Uyumayın. Uyumayın. Bizim için yapıyor. Uyumayın. Rica ediyorum.
Evet abartın abartın. <laughs> Abartın çok güzel.
Onlar ne biliyor musun?
Utanmasalar senden utanmasalar şarkı isteyecekler senden ha. Utanmasalar şarkı isteyecekler senden. Utanmasalar şarkı isteyecekler senden. Yok artık.
Öteki müşteriler de bir şey demediğine göre.
Bahadır, özür dileyerek bir balla kes sözlerini ve Gönül Yazar'dan bir şarkı iste.
Şimdi şöyle.
Ben oraya çok çıktım.
Balla kesiyorum. Yani tam başlamadan siz şeye çok özür dilerim.
Zaten hiç başlayamadık ki.
Beyefendinin de izni olursa hani şey olarak arkadaşımız için siz de çok küçük
Yok artık. Yok artık.
Biz iş konuşuyoruz. Bir reklam, ilk defa tanıştım beyefendiyle. Arka, Beyefendi benim plak plak şirketimin sahibi.
Ya.
Ee, hanımefendiyle beyefendiyle de yeni tanıdım.
Arkadaş yeri değil ki. Yani bu yeri değil ki.
Evet, ilk sen girsen de e, aramızı düzeltmek istiyorum. Çok kötü başladık de.
Gönül Hanım, ben ama çok üzüldüm ya. Ben yani masa bir şey falan çok kötü başladı her şey.
Çok iyi kalpli bir insan olduğunu.
Böyle bir küçücük bir şey, bir şarkı bir şey alsak benim için hediye olarak.
Ya siz mutlu olun ne olur. Ben ben kalkmak istedim. Siz hepiniz anladınız değil mi?
Evet, evet.
Yani ne yapayım, elimden bir şey gel.
Ama yani iş görüşüyoruz ya, şimdi gönül yazarı kalk bir de güneşe alın diyorsunuz abi.
Yani beni
Siz de yani olacak iş
Bir de şarkı
ben
mi?
söyleyin diyor.
giderim de ben çok alçak gönüllü biriyim ya.
Olacak iş mi?
Öyle zaten ben zaten hani ilk defa tanı tanıyormuşsunuz zaten sizin yanınızda böyle yani çok aksi insanlar zaten bulundurmadığınızı
Evet, bu bugün iş konuşması için.
Dostum laflarına dikkat
barındırmadığınızı
İlk sen e,
et.
biliyorum beyefendi.
masaya davet etsene Gönül Hanım'ı pasta kesmeye.
Laflarına dikkat et.
Gönül Hanım
Tamam da yani.
Laflarına dikkat et.
peki pastayı keserken sizi masaya davet
Gönül Hanım'ın
Olur,
etsek gelir misiniz?
yanına
olur. Gel, tabii gelirim.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Ama daha ona vakit var.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Tamam, tamam.
Size de şunu şey yapmasa, yüz vermesen şunu.
Bu bugünkü sınavımız bu herhalde bizim.
Ya bunca zamandır sonra böyle bir şey görmedim. He?
Merve ve Çağdaş, siz de artık kızın. Kızın lütfen. Böyle fare gibi köşeye sıkıştırdılar sizi.
Resim mi çektiler restoranda? He?
E sadece bizi değil herkesi rahatsız ediyorlar.
Gel, sus. Siz susun. Siz susun artık. Artık susun. Ne olur artık susun.
Evet, Kaan sen işten bahsetmeye devam et.
Yani ama yani Gönül. Girmeye çalışalım da bir şeylik olmazsa
Senin motivasyonunu kimse bozamaz.
lafa başlayabilsek.
Çekimlerimiz üç gün sürecek. Dört reklam çekiyoruz. Üçer gün sürmesini planlıyoruz.
Bakın bu kayıyor.
Ezel, Ezel Akay'la çalıştık orada.
Kim acaba? Ha, Ezel Akay.
Harika, harikaydı.
Ezel Akay'la çalıştık biz orada.
Görüşelim, görüşelim. Notunu alalım.
Ne oldu?
on dört Şubat'tan bir hafta evvel başladı.
Ya
Çok iyi.
Gece on ikide bitti.
Aa ne güzel.
Artık herkes aldığını aldı falan.
Ne güzel, ne güzel.
abi gece kulübüne gitseydiniz, niye restoranta geldiniz?
Bence siz iyi değilsiniz.
Ee, ne oluyor yine ya?
Gece kulübüne gitseydiniz.
Ya ne kadar sorun çıkardınız?
Ya
Lütfen
Sizin, siz
siz çıkar.
rica edeceğim yani.
işiniz gücünüz yok mu? Çalışmıyor musunuz?
Ee, Gönül Hanım söz vermişti de ilk sen.
Evet yani böyle.
Onlara ne oluyor? Niye karışıyorlar? Siz hiç onlarla muhatap olmayın.
Evet yani böyle bu genç topluluk.
Bir kere Gönül Hanım söz verdi pastayı keserken ben Gönül Hanım söz vermişti.
Nerede?
Gönül, Gönül. Otur.
Gönül Hanım rahatsız olmayın lütfen.
Gönül otur. Gel Gönül. Gönül gel.
Ben sizin doğum gününüze getirmedim Gönül Hanım'ı. Biz buraya iş toplantısı yaptık. Gönül gelir misin?
Evet işte rezil oldu Gönül Hanım.
Gönül.
Tamam, bir fotoğraf alalım önce.
E tamam da yani ama yani burada uluslararası bir iş görüşmesi yapıyoruz.
Bir fotoğraf çekelim.
E tamam da biz burada iş görüşmesine geldik ama yani bizi ilgilendiren bir şey değil sizin. Gönül gelir misin?
Geliyorum.
Geliyor geliyor hemen geliyor, merak etme.
O kadar, o kadar kibar bir hanımefendi ki inşallah ders alırsın.
Keşke siz de öyle olabilseniz. Keşke siz de öyle
İnşallah ders alırsın.
Hadi.
olabilseniz.
Gönül.
Ne kadar şanslıyım de, kötü başladık ama şu an hayatımın en güzel doğum gününü yaşıyorum.
Önce bir dilek dile.
Ya çok şanslıyım gerçekten. Çok kötü başladı ama şu an gerçekten unutamayacağım bir doğum günü yaşıyorum sayenizde. Çok teşekkür ederim Gönül Hanım.
Ne yapacağız?
Önce ben dilek mi diliyorum?
<laughs> Şu an ne yapayım?
Ne yapıyorum? Tamam.
He?
Ee, ilk sen de ki iş görüşmeniz neyse onun gerçekten en iyi şekilde sonuçlanmasını istiyorum de. Benim doğum günü dileğim bu de Gönül Hanım'a.
Gönül Hanım, dileklerimin arasında bu iş görüşmeniz neyse gerçekten onun da en iyi şekilde
İnşallah, inşallah.
Peki
sonuçlanmasını diliyorum.
İnşallah.
Dileklerimden biri de bu.
yapabilsek, biz görüşmeyi yapabilsek olacak da.
Gerçekten mi?
Onun için
Gerçekten mi?
Evet.
Allah'ım. Tamam, dileklerimden biri o. Kesin inşallah olur.
Tamam.
Çok mutlu oldum.
Artık yine öyle deminki gibi yapın. Öyle çekiyor.
Allah'tan koca istiyoruz falan demedin ya.
Hani böyle yaptınız ya bana.
Yani her herkesin yaptığı ukalalık o.
Değil mi?
Evet.
Korkuyorum çünkü ben. Tamam, dileğimi diliyorum.
Gönül hadi.
Üflüyoruz. Önce bir dileğimi dileyeyim. Bahadır, bir şarkı var mı?
Gönül Hanım artık alalım mı böyle?
Aa, e, biz devam edebilir miyiz?
Bir saniye, bir saniye dayanamadım size.
Müsaade ederseniz. Siz de, müsaade ederseniz devam edebilir miyiz?
Hemen bir iki dakika oturmaz mısın? İki dakika, iki dakika.
Gönül vakti.
O kadar dilek diledim.
Gönül vaktim yok fazla. Gönül.
Bahadır, güzel bir Türk sanat müziği şarkısı söyle artık sen.
İçine ettiniz. Hepimizin işi gücü var bizim.
Başrolde Demet Akbağ, eş dost var şakamızda. Aramızda, aramızda, çok aramızda.